Çok az kaldı. Sonunda istediğiniz verilere ulaşacaksınız.
Bir aksilik istemiyorum. Verileri deşifre ettikten sonra direkt bana ileteceksin. Orada Türk savunma sanayinin en önemli ve en gizli projesi var.
Tamam. Peki ödemenin geri kalanı?
En başından konuştuğumuz gibi iş bitince alacaksın.
Konuşmalardan anladığıma göre bir gelişme mi var?
Evet. Gördüğün gibi yokluğunda tüm işleri aynı anda yürütüyorum.
Tebrik mi bekliyorsun? Ne istiyorsun? Ne yaptın? Hasan Atmaca'yı mı buldun?
Hayır.
O zaman neden buradasın?
Bedro, kamerayı çevir.
Tamam.
Bu adamı tanıyor musun?
Kim bu?
Bu Hasan Atmaca'nın en yakın dostu.
Konuştu mu?
Hayır. Ama başka bir şey var. Son zamanlarda sıklıkla gittiği bir mahalleyi bulduk. Hasan Atmaca burada olabilir. Şimdi ne yapalım? Mahalleyi ziyaret edelim mi?
Hayır. Sen hiçbir şey yapma. Bundan sonrası bende. Helen'e haber ver.
Helen'in aracı geldi, birazdan çıkar. O hastaneye Hartley'in yanına gidecek. Biz de Hartley'in işini oracıkta bitireceğiz.
Korumalar var. Güvenlik önlemleri almışlardır. Bu son şansımız. Dikkatli olmalıyız.
Artık yapacak bir şey yok baba. Ok yaydan çıktı.
İyi günler efendim.